Bu bugün hala hayatımı etkileyen ani bir karardı. Büyük bir fark yaratan küçük bir şey. Earl Nightingale'in ofisinde gördüğüm her şeye dikkat etmem sonucunda bu şey ortaya çıktı. Masasında bir kitabı açık tutan küçük bir tahta sehpa vardı. Ona bu nedir diye sordum. Bana onun bir kitap tutucu olduğunu söyledi. Hayatımın bir parçası olana kadar defalarca okumak istediğim bir kitabı belli bir sayfada açık tutuyor. Bu da yapmanı tavsiye ettiğim bir şey. Masamda bir kitap tutucunun bulunması çok uzun sürmedi. üç ve dört aya kadar masama her oturduğumda kendimi aynı sayfayı okurken buldum. Alışılmış davranışımı değiştirmeme yardımcı olan o sayfaları okumanın tekrarıdır. Bu fikrin hayatıma nasıl fayda sağladığını ölçemem. Napoleon Hill, karar üzerine bütün bir bölüm yazdı. O bölümün ilk sayfasında çalıştığı tüm başarılı insanların çok hızlı kararlar aldıklarını ve onları çok yavaş değiştirdiklerini, eğer değiştirirlerse çok net bir şekilde değiştirdiklerini belirtti. Az önce seninle gece gündüz gibi hayatımı değiştiren iki kararı paylaştım. Kendine bir kitap tutucu al ve hayatının bir parçası olana kadar her gün iyi bir kitaptan aynı güçlü fikri oku. Ve yapmayı sevdiğin şeyi yapmaya başlamak için bir karar ver. Her şeyin en iyisini diliyorum ve önümüzdeki günün harika bir şeyin başlangıcı olacağına karar vermen için seni cesaretlendirmek istiyorum.